Manşete hoş geldiniz. Bir cumartesi günü karşınızdayız. Fakat bugün yalnızca Suriye'yi konuşacağız. Çünkü her saat yeni gelişmeler var ve harita değişiyor. Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Şam düştü düşecek. Çok sevmiyorum bu tabiri. Düştü düşecek, gitti gidecek ama durum bu. Konuyu tam anlamıyla anlatan KJ bu olabilirdi. Şam düştü düşecek, Esad düştü düşecek, Esad gitti gidecek. Artık hani haftalar, aylar veriliyordu ama herhalde günler içerisinde, hatta belki saatler içerisinde değiştiğini göreceğiz. Suriye rejimi bitmiştir. Ve mevcut Esad rejiminin ya da Esad ailesinin geleceği zannediyorum komşu ülkelerde veya başkentlerde bir sığınakta yaşamak biçiminde olacak. Her ne kadar birazdan bakacağız, Esad'ın Lazkiye bölgesine veya Esad güçlerinin Lazkiye bölgesine geçip orada mezhepsel yakınlığı Nusayri, oranın tabanı da öyle Lazkiye bölgesi. O bölgede mezhepsel yakınlıktan da yararlanarak taraftarlarıyla beraber orada bir varlık meydana getirmek ve devam ettirmek gibi bir niyet var ama bilmiyorum, bunu da zaman gösterecek. Görünen o. Yani bu saatler veya günler içerisinde belli olur, ilan edilir, edilmez. Fakat durum bu. Şimdi bakın bu birazdan daha iyi ayrıntılı olarak haritalarla ekrana getirdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Neden bu işte ne bileyim tankları yürütüyorsun, bu görüntü nedir? Yanında yazan ne anlama geliyor? Rusya'nın Akdeniz'e açılan en önemli üsleri Akdeniz kıyısında, Suriye'nin Akdeniz kıyısındaki iki ana limanı olan birincisi Lazkiye, öbürü de Tartus idi. Ve Lazkiye ve Tartus'ta deniz ve hava üsleri var Rusya'nın. Ve Rusya bu ikisini de kaybetmiş gibi bir durumda şu anda. Yani her ne kazandıysa son 10-15 yıldır hepsini yitirmiş durumda gibi bir hal var. Ve tabir yerindeyse Putin de Esad'ı İran'da da tabii Tahran'da yalnız bırakmış ve bugüne kadarki ittifak veya müttefiklik ilişkisini sonlandırmış görünüyor. Ne yapayım? Senin ordun sana sahip çıkmıyor ya da sahip çıkmadı, terk etti cepheyi. Ben ne yapabilirim? Zaten Ukrayna'da başım dertte gibi bir durum var. Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Önce haritalarla bir bakalım. Şimdi BBC'nin dün güncellediği haritada, daha doğrusu 5 Aralık akşamı itibariyle güncellenen haritada durum buydu. Yani Suriye güçleri, Kürt güçleri, Heyet Tahrir el Şam güçleri, renkler belirtiliyor. İşte Türkiye'nin desteklediği, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteklediği Suriyeli muhalifler. O da yukarıdaki sarı bölge. Alttaki mor bölge Kürt göçleri, kırmızı bölge Heyet Tahrir el Şam ve pembe bölgede Suriye göçleri. İşte burada olay kilitleniyor. Çünkü Şam, yani biz Şam diyoruz. Yani Türkçe'de Şam deniyor ama Arapçada Dimeşk deniyor. İşte İngilizce'de Damaskus deniyor falan. Humus, Homs deniyor. Neyse Hama, Hama aynı Hama, Tartus aynı Tartus. Her neyse zaten şehirlerin lokasyonlarına baktığınızda da hangi şehir olduğunu anlarsınız. BBC haritasında görüldüğü gibi yani Humus'un Düşmesiyle birlikte Şam'la Batı Suriye, yani Lazkiye ve Tartus limonlarının bulunduğu, Rus üslerinin de bulunduğu bölge ayrılıyor, kopuyor birbirinden. O açıdan son derece önemli ve zaten hedef elbette Heyet Tahrir el Şam'ın hedefi Hama'yı, Humus'u Halep'ten sonra ve elbette sonra Şam'ı düşürmek. Fakat bununla hedeflenen şey bir yönüyle de esasen İsrail'den yukarıya doğru bir çizgi çekin. Lübnan'la veya Lübnan Hizbullah'ıyla Doğu'nun irtibatını kesmek. IŞİD, İran, aklınıza ne gelebilirse Irak üzerinden irtibatı kesmek. Zaten bu çizgi, yani şu İsrail'den yukarıya bir çizgi çekerseniz şu anda Heyet Tahrir el Şam da o doğrultuda yürüyor. Tabii bu İsrail destekli olarak yürüyor manasına gelmiyor. Amerika demek İsrail demek, İsrail demek Amerika demek Orta Doğu'da özellikle ve Washington'ın Tel Aviv'in tezlerinden daha farklı bir karar aldığını, uyguladığını ne dün gördük, ne bugün görüyoruz, ne de yarın göreceğiz. Trump döneminde de bu durum değişmeyecek. Haliyle bu bölgedeki şekillenme İsrail-Amerikan tezleri doğrultusunda oluyor ve Suriye, İran ve elbette son tahlilde Rusya güçleri bölgeden tard edilmiş durumda. Yeni bir durum var. İşte ondan dolayı da Türkiye ve Türkiye liderliği döndü tekrar NATO'ya. Döndü tekrar Amerika'ya. Diyebilirsiniz ki nasıl yani biz işte Rusya, İran, Çin ekseninde bir şeyler filan falan, Şangay Beşlisi. Geçeceksiniz onları. Karşınızda tarihin görüp görebileceği en oportunist, pragmatist bir lider var. Neyse, bu Türkiye'yi ilgilendiren taraf ama Türkiye'nin evet eli güçlenmiş görünüyor bu denklemde. Şimdi harita sürekli değişiyor. Bunu The Times gazetesinden bu sabah kestim. Şimdi burada da işte Suriye güçleri, Heyet Tahrir el Şam, Türkiye güçleri zaten ve Kürt güçleri. Şimdi baktığınızda 4 ana güç var zaten. 3 Aralık, 4 Aralık, aşağıda da 5 Aralık ve dünkü tablo var haritada. Suriye güçleri, Heyet Tahrir el Şam güçleri, Türkiye güçleri, Türkiye destekli işte Suriye Milli Ordusu deniyor. Syrian National Army dediği o ve Kürt güçleri. Şimdi baktığınızda 3. gün, yani Aralık'ın 3. günü 4 Aralık, hemen altta 5 Aralık ve sonrasında dün. Muazzam bir şekilde Halep'ten aşağı doğru Hama ve ondan sonra da Humus yakalanmış görünüyor. Fakat şimdi hikaye şu. Humus'u hemen ele geçirebilirlerdi veya hemen girebilirlerdi. Fakat Hama'daki gibi veya Halep'teki gibi değil. Evet, Humus'ta da bir direniş yok. Esad ordusu yürüyerek çekiliyor. Görüntüleri var. Hiçbir direniş yok. Hiçbir direniş olmadan Halep'e girdiler. Hiçbir direniş olmadan Hama'ya girdiler. Hatta halkın coşkusuyla. Şimdi neden Humus'ta tereddüt ediyorlar? Ayrıca şu da var. Suriye yönetimine, Esad rejimine geriye doğru 50-55 yıllık bir rejim, büyük bir kin, öfke birikti. Şimdi Hama katliam yapıldı orada ve 40 yıl önceki tutuklamalar hala hatırlanıyor.
Gene aynı şekilde 2011'de de büyük olaylar oldu. Büyük direnişin merkeziydi. İşte onun için Heyet Tahrir el Şam girdiğinde hapishaneleri boşaltıyor. Çünkü hapishaneden çıkan insanların suçsuz, günahsız insanlar olduğunu biliyor halk. Ve 40 yıl sonra, 40 yıl önceki Hama olaylarından sonra tutuklananlar serbest bırakılıyor. Gün yüzü görüyor ilk defa Heyet Tahrir el Şam sayesinde. Ondan dolayı da büyük bir sevinçle karşılanıyorlar, kutlamalar oluyor. Yani hem direnişle karşılaşmıyorlar hem de girdikleri yerde sevinçle karşılanıyorlar. Yani yollarına bir kırmızı halı serilmediği kalıyor. Aynı şey Humus için de geçerli. Aynı şey Şam'ın güneyinde Dera'da da büyük bir isyan patladı, orası için de geçerli. Çünkü orada da 10-15 sene önce büyük işkenceler oldu, büyük katliamlar oldu. Yani Şam rejimi büyük katliamlarla, baskıyla, istihbarat gücüyle, askeri güçle, polis gücüyle halkı 50-55 yıldır bastı, bastı, ezdi, ezdi, ezdi. Şimdi bunun sonuçlarını yaşıyor. Yani her şeyin bir elbette sonu var. Ve ondan dolayı da HTŞ güçleri sorunsuz olarak ilerliyor. Humus ve Şam düştü düşecek. Şimdi Humus'u çevreleme hesabı yapıyorlar. Yani batı değil de doğu tarafından çevreleyerek Humus'ta %100 garantili bir el koyma veya doğusundan girerek Humus'u ele geçirme hesabı yapıyorlar ve Şam'ı köşeye sıkıştırma. Dera'dan baskı var. Elbette doğudan baskı var, kuzeyden de baskı var. Sadece HTŞ de yok, başka muhalif güçler de var. Böyle olunca bir yönüyle de şey bağlantısı kopmuş oluyor. Şam'ın dünyayla bağlantısı ve Şam'ın Batı Suriye ile bağlantısı, Lazkiye ve Tartus'la bağlantısı da kopmuş oluyor. Bir yönüyle de böyle, bir yönüyle de yani girdikleri yeri, zapt ettikleri yeri hemen bırakıp çıkmıyorlar ki orada da bir askeri güç bırakıyorlar. Sonra işte Halep'te bir askeri güç var. Ondan sonra Hama'ya girdiler. Orada bir askeri güç var. Ondan sonra şimdi Humus'a yürüyorlar. Ya bunlar zaman alan şeyler, lojistik gerektiren şeyler, ekipman gerektiren şeyler, istihbarat gerektiren şeyler ve geriye doğru aldığınız yerlerde de güç bırakıyorsunuz. Dolayısıyla gücünüz eksiliyor, eksile eksile gidiyorsunuz. Bütün bu stratejik konularda var. Şimdi Heyet Tahrir el-Şam'ın lideri ya da görünen lideri Ebu Muhammed el-Cevlani. Ben Kolani dedim ama bu yanlış değildi. Yani Kolani diyordum. Çünkü böyle de söyleniyordu. Golani diyen var. Biraz baktığınızda, baktım ben de. Şimdi bu yeni bir figür, yeni bir lider. Ebu Muhammed el-Cevlani. Arapçası bu. Bu şekilde de okunuyor. Batı'da Julani, Kolani veya Golani gibi de okunuyor. Hepsi de doğru. Esasen zaten kelimenin anlamı Golanlı demek. Ve bu Ebu Muhammed el-Cevlani'nin ailesi de Golan Tepelerine dayanıyor. Geriye doğru kökleri. Öyle bir mazisi var. Golan Tepeleri de İsrail işgali altında şu anda. Şimdi tabii elbette İsrail tezlerine hizmet ediyor gibi görünüyor. Veya işte Amerikan güçlerinin de etkisiyle veya muhakkak ki bir perspektif aldı. O perspektifle yürüyor. Fakat bilemeyiz. Yani bu bir örtülü ajanda mı, gizli ajanda mı, ne bileyim altta gerçek üniformasıyla görülüyor. Yukarıda da daha sivil bir fotoğrafı var. İşte diyor biz azınlık haklarına saygılıyız, demokratik bir hükümetle yürüyeceğiz filan. Birazdan bakacaksınız işte Hristiyan ne bileyim Araplara karışmıyorlar falan gibi bir hal var. Fakat bilmiyoruz. Yani bir, bu görünür lider gerçek lider mi bilmiyoruz. Bunu zamanla göreceğiz. İki, söylemleri, yumuşama siyaseti veya meşrulaşma politikaları ne kadar gerçek, ne kadar güvenilir buna da bakacağız. Ama bugüne kadarki uygulamaları bir tipik El-Kaide uygulaması, Nusra Cephesi uygulaması. Yani o uygulamada biz gömlek değiştirdik artık böyle yapıyoruz demek geriye doğru tarihi perspektifte pek fazla görmedim ben. Ama bakalım, yani anlamaya çalışıyoruz sadece. Hikaye bu. Yani Julani diyen var, Golani, Kolani diyen var. Doğrusu El Cevlani. Ben de bundan sonra öyle söyleyeceğim. Bugüne kadar Kolani diyordum. O da yanlış değildi ama doğrusu El Cevlani. Bir de şöyle bir şey var. Arapça ile Türkçe birbirine yakın olduğu için veya etkileşim halinde olduğu için biz genelde Türkler Araplar gibi telaffuz ederler veya Türkçe konuşanlar Araplar gibi telaffuz ederler. Mesela ben Osama Ben Laden falan filan gibi tabirler görmüştüm Türkiye televizyonlarında. O gün bugündür de o zaman da Üsame Bin Laden dedim. Doğrusu buydu zaten. Türkçeleşmiş bir isimdi bir yönüyle de. Arapçaya da yakın, Arapça telaffuzuna yakın. Dolayısıyla Türkçe konuşan insanların Ebu Muhammed el-Cevlani demesi bence daha doğru. Geçelim. Şimdi bu evet harita 5 Aralık itibariyle böyleydi ve değişiyor. İşte Türkiye güçleri, HTŞ güçleri, Suriye güçleri ve Kürt güçleri görülüyor. Şimdi bir yönüyle de, şimdi burada bu haritayı özellikle getirdim. Şimdi M5 ve M4. M4 doğrudan görüldüğü gibi Akdeniz'e bağlanan bir kara şeyi yukarıda Halep ve İdlib üzerinden Akdeniz'e bağlanan bir karayolu, otoyol. M5 ise direkt Halep'ten Hama Humus üzerinden Şam'a bağlanan bir otoyol. Her ikisi de şu anda zapt edilmiş durumda. Peki Bloomberg'e göre Rusya neden Esad'ı sattı? Esad güçlerine yardım etmeyi reddediyor. Birkaç gündür de durum buydu. Başta Rus uçakları belli hedefleri bombaladılar. İdlib gibi, ne bileyim Halep'te yardıma koştular veya Hama gibi. Fakat daha sonra çekildiler. Neden? Kremlin'e yakın bir kaynağa göre Putin Suriye ordusunun mevzilerden kaçtığını görünce senin ordun kaçıyor ben ne yapayım ki diyor ve bu tür haberler gerçekten onun canını sıkıyor.
Aynı kaynak bir de şunu söylüyor. Rusya'nın Esad'ı kurtarmak için planı yok. Esad'ın ordusu mevzilerini terk etmeye devam ettiği sürece ortada bir plan da görünmüyor. Yani senin ordun sana sahip çıkmadı, ben ne yapabilirim? Ben destek bir gücüm diyor. Zaten Ukrayna'da başım belada. Yani sana ne asker ne de mühimmat desteği verebilirim. 3 yıldır orada yukarıda savaşıyorum. Bu da nereden çıktı? Ayrıca Rusya'nın kendi şeyleri, ne bileyim, üsleri de şu anda şeyde. Bütün kazanımlarını kaybetmekle karşı karşıya, birazdan geliyoruz. New York Times haberine göre İran Suriye'deki askeri personelini ülkeden çıkarıyor. İran rejimine yakın kaynak Suriye ordusu savaşmak istemezken biz onlar için savaşamayız dedi. İran'da Rusya'da aynı çizgide. Farklı kaynaklardan gelen bilgiler senin ordun seni sattı, biz ne yapalım, ne yapabiliriz diyorlar. Eğer senin ordun senin arkanda dursaydı biz de elbette destek güç olarak yardımcı olabilirdik ama ordu yok ortada. Ordunun olmadığı yerde destek güç de bir şeye yaramaz. İran ve Rusya'nın tutumu bu çok net, veriler çok net, uygulama yani sahadan gelen notlar da böyle. Onun için Şam düştü düşecek, Esad gitti gidecek, belki de gitti. Birazdan bakacağız. Öte tarafta Erdoğan cephesine bakalım. Erdoğan dün ilk defa halkın karşısına çıkarak ve yani kamuoyu karşısına çıkarak öyle söyleyeyim bir açıklama yaptı. Bu hafta grup toplantısı da yoktu. Bir haftadır devam eden bu işte 27 Kasım'dan başlayarak gelen HTŞ ilerleyişine İdlib, Hama, Humus hedef tabii ki Şam falan dedi ama şimdi aşağıda da mutlu aile pozları görülüyor. Fakat şuraya da bir soru işareti koymak gerekiyor. Erdoğan sayısız kere Esad'la görüşme, Esad'la buluşma, Esad'la zirve çağrısı yaptı. Şu son 6-7 aydır. Neredeyse hemen her konuşmasında, her sorulduğunda, uçaklarda şu bu. Yani bugün bu tür konuların, yani bugün bu tür gelişmelerin olacağını bilen, öngören veya hesaplayan, geriye doğru bu konuda bir istihbarat olan veya geriye doğru bu konuda bir bilgisi olan Türkiye, Ankara olsaydı Erdoğan 6-7 aydır, 8 aydır Esad'a görüşelim, buluşalım çağrısı yapıyor olmazdı. Dolayısıyla Erdoğan'ın da ya Türkiye'nin de, Türkiye liderliğinin de bu konuda her şeyi bildiği kanısında değilim deyip geçelim. Şimdi bu Suriye'nin eyalet bazlı haritası. Görüldüğü gibi Hums büyük bir bölgeyi gösteriyor ama bu bölgenin batıdaki dar bir alanı dışında tamamı çöl. Dolayısıyla Humus çölü dendiğinde veya Humus'un doğusundaki çöl dendiğinde bu kastediliyor. Esasen Humus'a bağlı olan çöl. Aşağıda Dara görüldüğü gibi daha koyu pembeyle işaretlenmiş. Dara'da düşmüş durumda. Yani muhalifler orada da Şam'a doğru yürüyorlar. Farklı muhalifler yani. Öbür tarafta Suriye Özgür Ordusu diye bir ayrı bir ordu kuruldu. Suriye Milli Ordusu'yla karıştırmayın veya Özgür Suriye Ordusu'yla karıştırmayın. Suriye Özgür Ordusu diye bir şey. O da Amerikan güçlerinin de eğitip donattığı bir ordu. Ürdün kuzeyinden şeye doğru, Şam'a doğru geliyor.
Şimdi burada dikkat çeken bölge görüldüğü gibi işte yukarıda Lazkiye, aşağıda Tartus limanları. İşte bu limanlarla Humus düşerse şey kopacak, hat kopacak ve Rusya'nın en önemli deniz ve hava üsleri de burada. Şimdi Kerim Has diyor ki Moskova'da ve <laughs> Rusya'yı öteden beri çok iyi takip eden bir isim, yazdığı çizdiği şeylere o yönüyle itimat edilmesi gerekir. 24 saat içinde diyor Esad rejimi 3 kritik kenti kaybetti. Deir Zor Kürtlere kaybetti. Süveyda ve Dera. Şam'ın güneyi. Esad'ın koltuğu her zamankinden çok sallanıyor. Yani tabii temkin elden bırakmıyor takip eden gazeteciler ama gerçekten şu anda yani temkin falan kalmamış durumda. Bitmiş gibi görünüyor. Yani bunu geriye çevirecek herhangi bir sebep de görünmüyor açıkçası. Sadece işte Amerikan tarafı bir dakika. Şu anda burada yani Esad'dan sonrasını bilmiyoruz. Alternatif de yok. Gelen güçlere de güvenmiyoruz. Yani en azından Esad'ı bir kukla lider olarak tutalım, anlaşalım veya bir anlaşma zeminine çekelim falan gibi düşünürlerse durumlar değişebilir ama pek de ihtimal vermiyorum. Orada Esad da çağrı yapmış şeye, Türkiye'ye desteğini çek, durdur, nüfuzunu kullan gibi, tıpkı Kremlin'in çağrısı gibi. Esad'ın koltuğu her zamankinden çok sallanıyor diyor Kerim Has ve devamla Rusya için Suriye stratejik önemini korusa da, ki zannetmiyorum artık, Putin Esad'ı satabilir diyor. Sattı bence. Neden? Şimdi devamla şunu söylüyor. Biraz evvel getirdiğim harita eşliğinde onu düşeyim, Kerim Has'ın notunu. Rusya Suriye'de savaşa direkt askeri müdahalede bulunduğu 2015'ten bu tarafa Suriye üzerinden elde ettiği neredeyse tüm kazanımlarını son bir haftada kaybetti. Doğruya doğru. Ama Moskova için daha kötüsü de olası nedir o? Rus üslerinden bahsediyorum demiş. İşte o üsler de gitti gibi bir durum var. Lazkiye, Doğu şeyin batısındaki, Suriye'nin batısındaki Akdeniz'e açılan iki liman. Birinci liman Lazkiye, ikinci liman Tartus. Burada hava ve deniz üsleri var Rusya'nın. Şimdi anladınız mı? Başta neden bununla başladım, bu görüntüyle başladım. Rus kuvvetleri hava savunma unsurlarını Lazkiye yakınlarındaki Hmeymim hava üssünden tahliye etmeye başladı. Evet, işte bundan. Dönelim. Esma Esad'ın fotoğrafını gördünüz. Tekrar çekmiş gibi oldum. Hayır, çekmedim. Önemli. Bu tür durumlarda Şam düştü düşecek, girdi girecek muhalifler. Bir liderin yapacağı ilk şey ailesini ve kabilesini ülke dışına çıkarmaktır. Esad da öyle yaptı. Önce ailesini gönderdi. Wall Street Journal'a göre Esma Esad 3 çocuğuyla birlikte Rusya'ya kaçtı deniyor. Esad'ın da önce Tahran'da olduğu bilgisi veya işte rivayet olarak dolaşıma girdi ama bilmiyoruz. Bu noktadan sonra Esad'la ilgili çok rivayet olacaktır. Kaçtı, kaçmadı, gizlendi. Yani teyidi çok güç. Ancak bir fotoğrafla, bir videoyla veya net bir bilgiyle veya net bir resmi açıklamayla bu ortaya konabilir. Onun için bir şey söylemek, net konuşmak çok güç. Ömer Murat paylaşmış. Burası Halep. Heyet Tahrir el Şam Kiliselerin önüne Noel ağacı koyulmasına müsaade etmiş, askeri ve siyasi derslerini iyi çalışmış bir örgüt var karşımızda. Daha ne desin, iki cümlede anlatmış. Niyetlerinden emin olamazsınız. Şimdilik. Her ne kadar Noel ağacı, yaklaşan Noel, Christmas dolayısıyla Halep'te sorunsuz bir şekilde ayakta duruyor olsa da. Evet. Bu da zannediyorum en güncel harita. Çok güzel. Hem Lazkiye ve Tartus limanlarını görüyorsunuz. Hem Şam'dan son koridorun nasıl kapandığını, kapanacağını görüyorsunuz. Humus'un düşmesiyle durumlar son derece kritik. Fakat şunu unutmayın. ABD ve İsrail'in çıkarları doğrultusunda bir yeni şekillenme oldu, oluyor gibi bölgede, Suriye'de haliyle son derece sıcak gelişmeler var. Bu akşam, gece, sabah pek çok şey değişebilir ama bu zannediyorum sizin perspektifinizi değiştirmez. Çünkü bir perspektif ortaya koymaya çalıştım bu yayında. Humus düştü düşmedi, Şam düştü düşmedi. Onun dışında bir perspektif, konuları anlama rehberi adeta. Bir sonraki yayında tekrar karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.